Arkadaşlar Soğanlı Dağları'ndayız. Çok farklı bir görsellik var burada. Dediğim gibi Soğanlı Dağları her zaman sürprizlerle dolu bir yerdir. Dediğim gibi sürprizlerle dolu bir yerdir. Hala bembeyaz kar her taraf. Şöyle yukarı doğru biraz e, ne yapalım? Çıkalım artık. Üste doğru da biraz tırmanalım. Daha neler var diye bir görelim. Tabii yer yer heyelanlar olmuş. Su aşırı geldiğinde ne yapıyor? Dere yatağını e, dolduruyor. E, onun için yürüme e, çok zor burada. Dere yatağında yürümek, yol almak, mesafe almak çok zor. E, ve e, ne yapmış? Esinti yerlerinden e, kar kültürklemiş, doldurmuş işte. E, orada gördüğünüz gibi mesela şuradan da gösterelim. Kürtüklemiş, doldurmuş bak. Evet. Bir soğanlı klasiği. Bir soğanlı klasiği. Şöyle üste çıkalım. Bir görüntüleyelim.
Dediğimiz gibi Soğanlı Dağları, Soğanlı Dağları her zaman güzeldir, her zaman görseldir. Evet. Vakit ilerledikçe kapatmaya başladı Soğanlı Dağları. Şu an biz Soğanlı'nın Trabzon tarafındayız. Ve görsel bir yerdeyiz. Ama tabii dereye inip de çok rahat bir görüntü almak zor biraz. Çünkü yürüyüş yolu yok, şey yok. Uygun bir e, taban değil. Evet, yukarı doğru devam edeceğiz. Evet, kardelen çiçeklerimiz artık çıktı. Şurası çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ee, şu an duman bana doğru geliyor. Kapatıyor yolu. Birazdan göz gözü görmeyebilir. Evet. Onun için biraz daha şöyle görsel bir görüntüler almam lazım. Aksi takdirde e, birazdan ben beni göremeyebilirim. E, şuradan dışarıya çıkmam lazım. Kötü kilitlendim burada. Ee,